Nevşehir burada. Adana çevresinden Adana çevreci avukatımız burada. Sayın Genel Başkan Yardımcımız Ali Öztunç Bey burada. Avanos Belediye Başkanı burada. Hacı Bektaş Belediye Başkanı burada. Merkez Disiplin Kurulu üyemiz Gonca Yelda Hanım burada. Nevşehir burada. Türkiye burada. Sayın Ali Öztunç Başkanımıza ilimize verdiği şereften dolayı onur duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, dağın sol tarafını kurtardık. Sıra sağ tarafına geldi. Karşı dağı yok edeceklerdi. Başkanlarımız, Nevşehirliler, hepiniz omuz verdiniz. İsmail Sivrisi'ni kurtardık. Sayın Genel Başkan Yardımcımız büyük fedakarlıklar yaparak ilimize Özkonak'a geldi. Özkonak demek Kapadokya'nın incisi demektir. Sayın Başkanım, Sayın İl Başkanım, Genel Başkanım yardımcımıza hoş geldin demek üzere mikrofonu kendisine veriyorum.
Çok çıkıyor.
Şöyle biraz geniş, evet geniş.
Arkadaşlar biraz geriye geçin ya.
Basın
Arkadaşlar rahat bırakın da çalışalım ya.
Fiziksel mesafeye de uymaya çalışalım.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Yüksek Disiplin Kurulu üyem, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın İlçe Başkanlarım, Kadın Kolları Başkanlarımız, Gençlik Kolları Başkanımız, Belde Başkanımız, Belediye Meclis Üyelerimiz ve sevgili Özkonaklılar. Katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Katılımlarından dolayı yine ayrıca kendisine teşekkür ediyorum Sayın Ali Bey'e. Arkadaşlar, gelecekte çocuklarımıza, torunlarımıza temiz hava, güzel su ve güzel bir doğa bırakmak istiyorsak bu mücadeleyi yapmak zorundayız. Tabii ki bu mücadeleye sizler de destek veriyorsunuz. Burada olmanızın amacı da bu. Sayın çevreden sorumlu Adana'dan İsmail Bey, Avukat İsmail Bey geldiler. Sürekli olarak çevreyle ilgili davalara bakıyorlar. Kendisiyle konuşmamızda dedi ki başkanım her türlü desteği vermeye hazırım dedi. Bu konuda kendisi gerçekten büyük davaları kazanmıştır. Örneğin Akkuyu Santral davasında şimdi devam ediyor.
Devam ediyor.
Bu,
Başkanım inisiyatif, insicamınızı bozmak istemiyorum da madem hukukçu elimize geçmişken bu yürütmeyi durdurma kararı alamaz mıyız?
şimdi bunun için yasal olarak arkadaşlar Özkonak Belediye Meclis Üyemiz Azmi Bey, Tayfun Bey ve Avanos'tan avukat arkadaşlarımız bir komisyon oluşturdular. Çalışma yapıyorlar. Bir takım evrakları hazırlıyorlar ve yasal olarak başvuruda bulunacaklar arkadaşlar. Ben lafı fazla uzatmayayım. Hepiniz katıldığınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi Avanos Belediye Başkanımız herhalde Alper Başkanım burada. Kendisine veriyorum mikrofonu. Buyurun Sayın Alper Bey.
Anadolu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işgal görmemiş bir toprak. Asker postalıyla çiğnenmemiş bir toprak. Ama maalesef o gün asker postalıyla çiğnenmemiş bu toprakları aynı kişiler iş makineleriyle ve madenlerle işgal ediyorlar. Bu işgale dur dememiz gerekiyor. Özellikle de Kapadokya. Biliyorsunuz Anadolu'nun birçok yerinde altın madenleri işletiyorlar. Özellikle siyanürle. Önce araştırıyorlar. Araştırdıkları her yerde de mutlaka altını çıkarıyorlar. Ne kadar olursa olsun, altının değeri ne kadar, rezervi ne kadar olursa olsun girdikleri her yerde altını çıkarıyorlar. Lakin burası Kapadokya arkadaşlar. Kapadokya'nın merkezi burası. Aşağıda hemen Özkonak yeraltı şehri var, manastır var. Burada altın madeni işletmek Kapadokya'nın intiharıdır. Çevre kirliliğidir ve doğanın yok edilmesidir. Biz gelen misafirlerimizle burada yeraltı şehrini mi göstereceğiz, yoksa yeraltı şehrine geldiklerinde madeni mi göstereceğiz? Bu dağın tamamı altın olsa ne olur? Tamamını altın olarak tartsak Kapadokya'nın ekonomik değerine denk gelir mi arkadaşlar? Mümkün değil. Onun için hepimiz tüm Kapadokya, sadece Avanos değil, sadece Özkonak değil, Ürgüp'te, Göreme'de, Derinkuyu'da hepimiz karşı çıkmamız gerekiyor. Vali Hanım'a buradan sesleniyorum. Sayın Valim, Kapadokya Alan Başkanlığı'nın sınırı hemen Avanos'un üzerinde bitiyor. Ama Kapadokya'nın değeri değil mi bu yeraltı şehri, manastır? Avanos'un Cumhuriyet Mahallesi'ndeki yol kazısına bile karışan alan yönetimi buradaki değerlerimize sahip çıkmayacak mı? İlk fırsatta Avanos Belediyesi olarak alan yönetimine bu bölgenin alan başkanlığı sınırları içine alınması için başvuracağız. Buradan Özkonak Belediyesi'ne de sesleniyorum, Abdülkadir Bey'e. O da başvursun. Çünkü alan yönetiminin kurulma amacı budur. Kapadokya bölgesini korumaktır. Kapadokya bölgesinin sınırlarını çizdik. Buradan sonrasının dışına biz bakmıyoruz diyemez alan yönetimi. Burada da o zaman sit alanı var, yeraltı şehri var, manastır var. Bu değerleri korumayacak mıyız? Derinkuyu'dan ne farkı var buranın? Burada altın madeni işletmek intihardır arkadaşlar. Onun için baştan beri, bu süreç başladığından beri özellikle sosyal medya üzerinden tepkimizi gösterdik. Bütün paydaşlar burada tepkisini gösterdi. Sivil toplum kuruluşları tepkisini gösterdi. Siyasi partiler tepkisini gösterdi. İYİ Parti ilçe başkanımız da burada. Kendisine e, hoş geldiniz diyorum. Sağ olun başkanım. Onun için biz Avanos Belediyesi olarak ikinci bir konumuz da tabii ki de su kuyularımız.
Bu dağın hemen aynı kotta diğer tarafında bizim içme suyu kuyularımız var. Bu su kuyularımızı yeni bağladık şehrimize. Biz Avanos olarak o su, kuyunun suyunu içiyoruz. Bu yapı aynı şekilde Özkonak'ı da besliyor. Bir şehrin suyunu kirletmeye kimsenin hakkı yok. Onun için altın madenine her zaman karşıyız. Özellikle siyanürlüsüne tamamen karşıyız. Bu Kapadokya'da bırakın altın madeni işletmeyi, su kuyusu bile açılmamalı. A T V'ler yasaklanmalı, safariler yasaklanmalı, araçlar buraya girmemeli. Tamamen yayalaştırılmış bölgeler olması gerekirken biz burada siyanürlü altın madenine izin vereceğiz. Burası alan yönetiminin sınırları içine dahil olursa alan yönetimi ÇED raporlarına muhtemelen izin vermeyecektir. Onun için buradan tekrar Vali Hanım'a sesleniyorum. Yasal olarak da yapacağız. Vali Hanım, bu işe siz de dur deyin. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sözü Ali Bey'e bırakacağım. Sağ olun.
Başkanımız, değerli Avanos ve Hacı Bektaş Belediye Başkanlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve İYİ Parti'nin sayın ilçe başkanları, çok değerli Özkonaklılar, Avanoslular, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün az önce arkadaşlarımızın da bahsettiği gibi Adana'dan Avukat İsmail Bey ile birlikte geldik. Kendisi Türkiye'de çevre konusunda hassas olan bir arkadaşımız ve aynı zamanda bu davalarda takip eden bir arkadaşımız. Ve aynı zamanda Kayseri'den Yüksek Disiplin Kurulu üyemizle birlikte aranızdayız. Kendisi de Kayseri'den geldi bize eşlik etmek için. Bu ne kadar önem verdiğimizin bir göstergesidir. Nevşehir Milletvekilimiz Sayın Faruk Sarıaslan da gelecek idi ama kendisi korona tedavisi görüyor. Hastanede hala ya da bugün çıktı, çıkacak diye biliyorum. Ee, onun da selamını iletmiş olayım, üzerimde kalmamış olsun değerli dostlar. Arkadaşlar, hem il başkanımız hem belediye başkanımız söyledi. Burası Anadolu'nun ortasında bir nazar boncuğu.
Aynen öyle.
Burası bin yıllık tarih, binlerce yıllık tarih. Burası kültürel, kültürel göz bebeğimiz. Başka bir şey değil, işin şakası yok. Burası Kapadokya. Dünyada böyle bir yer başka yok. Bir tek burada var. Şimdi her yer bitti. Gözü Kapadokya'ya diktiler. Bütün Anadolu'da dağ taşı deliyorlar, altın arıyorlar. Anadolu'yu delik deşik ediyorlar, Türkiye'yi delik deşik ediyorlar. Nasıl para buluruz? Biz bu parayı nasıl çıkartırız diye bu defa da Kapadokya'ya geldiler. Ya olmaz. Olmaz arkadaş, başka yer olmaz. Bura hiç olmaz. Burada bunu yapamazsın. Sayın Başkan az önce söyledi. Bu ziyaret dağı, bu dağın tamamı altın olsa ne yazar, neye fayda ya?
Külçe külçe altın olsa şu Kapadokya'nın bu güzelliğini değer mi arkadaşlar? Binlerce yıldır bu tarih böyle kalmış. Binlerce yıldır bugüne kadar böyle gelmiş. Şimdi AK Parti hükümeti diyor ki ben burayı vereceğim. Veremezsin. Veremeyeceksin. İzin vermeyeceğiz. Sen yarın bir gün çeker gidersin. Ne başbakanlar geldi, ne cumhurbaşkanları geldi geçti. Rahmetli oldular. Allah rahmet eylesin hepsine. AK Parti de geldi, gidecek, gidiyor. Yarın bir gün başka yöneticilerimiz gelecek. Sormayacaklar mı hesap? Ya hadi bunlar veriyordu da siz ne yapıyordunuz? Siz nasıl izin verdiniz demeyecekler mi arkadaşlar? Buna izin vermeyeceğiz. Buna müsaade etmeyeceğiz. İstanbul borsası Katarlılara, Tank palet fabrikası Katarlılara, Kaz Dağları Kanadalılara, İliç Avustralyalılara, Kapadokya'da Kanadalılara, öyle mi? Yok böyle bir dünya. Yok. Kapadokya'nın bozulmasına, bu tarihin bitirilmesine bizler izin vermeyeceğiz. Vermeyeceğimizi göstermek için ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı olarak bugün buradayım. Yarın başkalarını da getiririz. Bu işten vazgeçin diyoruz. Yanlış bir adım atıyorsunuz. Kıymayın Kapadokya'ya, kıymayın efendiler diyoruz. Sesimizi duyun diyoruz. Ve duyacaksınız. Duymak zorundasınız. Mücadele için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız.
Bir ağaç gibi tekme
Ka- Kaz Dağları'nda, Kaz Dağları'nda günlerdir nöbet tutan, tutan çevreciler var. Bizler, herkes, bu bir siyaset meselesi de değil arkadaşlar. Siyaset, siyaset üstü bir konudur bu. AK Partililerin de ben biliyorum olmaz dediğini, Nevşehir'de yaşayan AK Partililerin de, AK Parti'nin yöneticilerinin de Nevşehir'dekilerin de, Özkonak olsun, Avanos'takiler, onlar da ya olmaz bu kadar diyorlar, biliyorum. Ama seslerini biraz daha yükseltsinler. Çünkü bu konu siyaset meselesi değil, siyaset üstü bir konudur. Bakın arkadaşlar, milli eğitimle ilgili bir kanun çıkartırsınız. Beş yıl sonra başka bir hükümet gelir değiştirir. Dış politikayla ilgili bir tavır alırsınız. Üç yıl sonra başka bir hükümet gelir, başka bir tavır alır. Değişebilir. Ama çevreyle ilgili yapacağınız bir adım, atacağınız bir adım geri dönüşü olmaz. Kapadokya'yı kaldıracaksın, peri bacalarına zarar vereceksin. Buranın altı kent ya, kent. Gizli kent değil mi arkadaşlar?
Yeraltı.
Yeraltı şehir değil mi? Yeraltı şehrin üstünde altın aranır mı ya? Be vicdansızlar, nasıl vicdanınız var sizin ya?
Yeraltı şehrinin üstünde altın aranmaz. Avanos'un, Nevşehir'in suyunun gittiği yerde altın aranmaz. Efendim neymiş? Alacaklarmış, siyanürle ayrıştırmayı Kayseri'de yapacaklarmış. Develi'de yapacaklarmış. Orada ocakları varmış. Geç bunları. Geç bunları. Bunları yemezler. Ha, siyanür kullanılmayacak. E, toprağa çıkartacaksın. Buranın doğasını bozacaksın. Tabiatını bozacaksın. Bittikten sonra, buranın tabiatını bozduktan sonra neye yarar? Ne fayda? Biz sivil toplum örgütlerinin, Avanosluların, Özkonaklıların, Göynüklülerin, Nevşehirlilerin, Hacı Bektaşların, Anadolu'lu her insanımızın buna karşı durması gerektiğini biliyoruz ve buna karşı durmaları için de çağrı yapıyoruz. Gelin bizimle dayanışma içinde olun. Buraları altın madencilerine teslim etmeyelim. Bir kez daha söylüyorum. Bu dağın tamamı altın olsa Kapadokya'daki bir bir santim toprağa değişmem. Yok böyle bir şey.
Bizim.
Yok böyle bir şey. Ve son son kez söylüyoruz. Burada altın madeninin aranmasına izin vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz, vermeyeceğiz.
Sayın Başkanım, burası bakın tepelerinde Türk beylerinin mezarları var. Bakın burada.
Evet.
elli metre ileride tümülüsler var.
Evet.
üç tane, dört tane.
Burası dediğim gibi arkadaşlar tarih.
beş bin yıllık bir Türk yurdu burası.
Burası tarih.
Bin yıllık.
Burası Anadolu'nun göz bebeği. Burası Anadolu'da nazar boncuğu, nazar boncuğu ya. Olmaz ya. Başka yerde ne yapıyorsun? Yap, ona ona da karşıyız da. Burası hiç olmaz ya. Samimi söylüyorum, hiç olmaz. Yani birilerinin gerçekten sağlıklı düşünemediğini görüyoruz ya. Buraya nasıl izin verirsiniz ya? Nasıl sondaj yaptırırsınız? Buranın altı hep altın olsa ne yazar ya? Yeraltı şehrin üstünde altın arayacaksınız. Yok böyle bir yağma. Yok böyle bir şey. Bu yağmaya izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Tekrar hepinize saygılar sunuyorum. Önümüzdeki günlerde eğer ben inanıyorum ki bu karardan vazgeçilecek, düzeltilecek. İnanıyorum, biliyorum, görüyorum. Eğer düzelmezse, vazgeçilmezse o zaman genel başkanlarımız düzeyinde buraya geliriz.
Basın, basın mensuplarına teşekkür ederim.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu da getiririz, Meral Akşener'i de getiririz arkadaşlar. Saadet Partisi'nin Genel Başkanı Temel Bey'i de getiririz arkadaşlar. Buraya daha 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 büyük bir mücadele veririz. Tekrar teşekkür ediyorum. Bu bir uyarıdır. Bunu uyarı olarak algılasınlar.
Evet, Sayın Başkanım.
Gelecektik, nesillerin işte ölmesine sebep olamayacak. Doğa katliamı. İnsanlık suçu. Aynen insanlık suçu. Bildikleri yeşil, para, başka bir şey değil. Para.
Musluyum. altmış, altmış dört yaşındayım. Ve de bu yaşta bu dağlara çıkarmaya beni hiç kimsenin hakkı yok. Tamam mı? Ben istediğim zaman buraya gelir pikniğimi yaparım. Ama bu mevsimde, bu Aralık ayında bu acıyı bize hissettirdiniz ya. Şu ah! Anlayan anlasın, bu ah elimizde artık. Ha, bu ne zaman nasıl istersek o zaman çek başını, çek. Çek. Bu kadar. Şimdi çok konuştun muydu başına bela oluyor. İyisi mi? Bundan sonra konuşacağız. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi çok teşekkür ederim size de.